يا لطيفا لم تزل قلت بنا فيما نزل انك لطيف لم تزل بالمتقى دعوتنا يا ربي امن خوفنا. موسيقى. Bilgisayarla çalışan bulunduğu takdirde insan oğlu tekrar tabiata dönecektir. Tekrar başlangıç yapacak. Tabiattan ayrıldı. Her şeyden tabiattan koptu. Anoğlu evetim düşüncesi olmayan robot haline döndü. Robot gibi hareket ediyorlar robot halinden kurtulacak, tabiatına dönecek. Onun için söylüyorum, araba meselesi, arabalar çalışmıyor. Neden? Benzin yok. Bu Uyulardan, elektrikle, bilgisayarla çıkan şeyler, petrol. Fidelilere, efendim, yine elektrik pompalarının pompalanmasıyla elektrik üreti akıp gelip dediler, hepsi elektrik ve kompüter çalışır. Onlar çalışmadığı takdirde vapurlarla zaten yüklenilecek şey yok. Ede bulunan e, benzin istasyonlarında şey pompalamadığı takdirde kova mı çekecekler şeyi? Ben zini arabaya dökmek için o evvel çeksinler gelin. Bitince ne yapacaklar? O bir yerde duracak. Gerçi siz erkekleri ata binersiniz de e, kadınlar sokağa da çıkamayacak. Süslü elbiseyi kime gösterecek? Süslü elbise kalmayacak. Boya bir bilmem ne kalmayacak. O ne kadar o adam. Evet, Sokaklar sen At. Çok memleketlerde, Avrupa'da at çok. Getiriniz, hazır ediniz. Sonra demeyin bir şekilde haber vermediğinde, ben haber veriyorum. Evet. Ondan sonra şehir içerisinde sivari dolaşacak millet Osmanlı zamanında olduğu gibi. Asıl kelam şimdi geri azgınlığı yapsınlar. İlk sen çıkar. Bütün dünya terbiye olacak. İslam'a karşı olan kim varsa hepsi terbiye olacak. Yarısı cinnet geçirip, delirip, akıllanmadan ölüp gidecek, yarısı kahrından ölüp bitecektir. Her yüzünde muhlis insan, Allah'a kulluğu düşünen insan, temiz insan kalacak. Dünyaya tapan insan kalır, dünya açıktır o. Troyla değil, kilometre ile de İsteyen gelsin alsın denecek. Ödeme denecek. Ödenmiştir. Şimdi bir karış yere bir altı boy efendi vereyim diyor. Başından arta kalsın. Toprak şimdi altın hesabında satıyor. Toprağı bile. Sonra sıfırlanacak. Dışarı çıkmayacaksınız. Güneş tutulduğu andan itibaren iki rekat namazı vardır. O namazı kılmayana onun şu aları Çernobil'den beter de dokunacaktır. Şimdi de küfür alemini vuracaktır oradan. Seyir vakti değil, namaz. Namazla aman ya Rabbi güneşten üzerine bir şey düşmesin. Çünkü arkasından onun patlamalar gelecek. Sözleri, sözleri bu. Patlamalar olacak, patlamalardan dolayı gelecek dalgalar vardır fırtına, büyük fırtına, Dur. denizlerin kabarması, karaların birbirine böyle böyle yaklaşması, çeşit alametler var ileriye doğru. Allah'a söyledi. Çok şeyler var. Allah'a kaçan bir kurtulur, Allah'tan uzaklaşan bir kurtuluş yoktur. Bu kıyamet yaklaşmış. Allah'ın bildirdiği ne varsa meydana gelecektir. Allah'a sığınır. Ha'âsime illaLlah. Cenabı Allah'ın koruyacağından başka hiçbir kimse korunamaz. Hiçbir mençe, sığınak insanları barındıramaz Allah'tan başka. Evet, bu haber mühimdir Hüseyin Bey. Vakti saatiyle şimdi tedarikte bulunun. Kapıda bir kapı bir yere bulunsun. Efendim, sağlam ağaçtan yapacaksınız. Kestane ağacı. Verilmesin Ve içerisine kurt da düşmesin. Ondan sonra hiç korkma. Hiçbir hanım sokağa çıkmaz. Ne için? Tercihleri yok. Modalar duracak, efendim, süs kalmayacak. Herkes, insanların çoğu da o zaman artık dünyanın zineti <laughs> sıfırlanmaya doğru geldiğinden zinet diye bir şey kimsede kalmaz. Takva zinetinden başka. Vasilen insan nuruyla yürüyecektir. Ondan ötede olan insanlar zulmetin içerisinde basıp geçip Para, para, paranın itibarı yok. İster dolar olsun, ister dolar olsun. Şimdi kağıdın hükmü yoktur. Hiçbir için. Altın, gümüş. işi görecek alışverişi herkes altın gümüşle yapacaktır. Ee, o başka insanların hayal edemeyecekleri başka bir dünya meydana gelecektir. Çünkü milyonlar değil, belki milyarla insan telef olur. Şimdi bir milyon ahali var diyor şimdi Cidde'de. Cidde'de su arıtan, deniz suyunu tatlılandıran ünitelerden bir tanesi bozulmuş bir hafta 7 milyon insan az kaldı telef olsun diyor. Herkes zemzem getirip zemzemle itifa etti. Zemzemle değil. Bir ünitesi bozulmuş olur. Vurmuş oraya şey. O virüs dedikleri bir acayip bir şey var. Ki kimse kontrol edemez onu. Vurduğu anda hepsini berbat ediyor. Dubai'de altı saat durdu minus vurmuş onları, zengin paralı efendim ikinci şey tercici e, devreye soktu altı saat sonra, altı saat içerisinde yani biraz daha fazla sürse millet sıcaktan ölecek. Çünkü dışarıda 70 derece içeride. 50 derece hararet, beton binaların içinde millet bu eğer kondisyon dediği olmasa yaşayamaz. Su akmaz. E Işık yok. Asansör yok. Eğer hmm. Nasıl yaşar orada? Hepsine tehlike var şimdi. O için Mekke Medine'de ne kadar dünya için toplanan adam varsa ki memruz kuleleri koydular oraya Allah'tan, peygamberden korku utanmayanlar bir bile değişmedi. Sheraton Hotel'de, Mekke'nin Mekke mükerrenin Mekke içerisinde. Bu lider mi? O kadar azdılar. Bre Şaroltan Hotel olur mu Mekke'nin içerisinde? Söylesen hiç olmazsa Halid İbni Velid evet. Efendim. Hazreti Osman e, Umar'ıdır. Hazreti Ali'nin ben de diye böyle isim koysana, şarın tönde. Hil Hilton tönde. düşüp patla yasada. Onlar binalardan edecekler, bir kere daha geriye dönmemek şartıyla. Bir iğne de almayacaklar. Çünkü kendi canlarını kurtarma derdine düşecek. Nerede onun içerisindeki çeşit türlüsü süpürse, olduğu gibi bırakacaklar. Fıkhalarından Arabiler gelip bir bakalım evlere diyecekler, bakacaklar. Onlar da diyecekler ki bunlar sahablarına yaramadı, bize hiç yaramaz. Önleri götüreceğiz biz. Götürecek olsalar da onlar götür arabaları bilmem neleri vardı. Biz nereye götüreceğiz bunları? Olduğu yerde kalsın değil. Ne kendileri ne arayacak, ne onun evleri gelip araştırmaya gelenlere, hırsızlığa gelenlere, yağmaya gelenlere de yaramayacaktır. Hepsi oradan kaçacak. zemzem Şerif'ten içip üç hurma, beş hurma, yedi hurma, 24 dört saatte razı olan insan orada kalacak ibadet için. Akifil, avam ve namaz ve ibadet için orada bulunanlardan madası hepsi kışınlanacak. Medine-i Münevvere'den de orasını dünya toplamak için ticaret merkezi yaptı. Vehhabiler Mekke Medine'yi bir tek adam kalma, hepsi kaçacak. Orada yalnız yedi hurma razı olan bir e, e, oradaki sudan içip ibadete razı olan kimseler, Peygamber huzurunda kalan olacak. Onlara Cenab-ı Hak kalplerine manevi neşe verir de, omurları milletir. Yüzde yüze paraları atar. Aman yemek, aman içmek, aman giymek davası derdi yok onlara. Ve i̇şte bunlar geliyor Hacı Ahmet Efendi. Ramazan'ın içinde dikkat et. Onun için ben bakıyorum ortalığın hali değişirse, Avrupa'ya gitme yok. Şam tarafına gidildi İngilizler. Üzeri ayak yer. Dağ tepeyi dolaşamayız. İbadete meşgul olan <laughs> kurtulur. Dünya için süpürecek, götürecek ateşi. Onun için 15 milyonluk, İstanbul 150 binye alacak. Su yok. Su basmaz. Şimdi konmayınca suyu basamaz. Birinci katlara su belki gider. Ondan öteden binalar hepsi duracak. Şeyhim o beş ay içinde demek ki yiyecek... Beş, ay, beş ayın sonuna doğru evet. E, hepsi kapanır. Bu beş ay içinde yalnız yiyecek e, stoklamak mı lazım yoksa bahçelerde e, patates gibi şeyleri üretmeye vakit var mı veya ihtiyaç var mı? Onun o, nasıl bütün dünyada üstüne... Yemeyecek, herkese yetişecek, yemeyecek çok var. Ha. Lakin su meselesi mühimdir. Su meselesi. Su meselesi. Herkes su olan yere koşuyor. Evet, yani şehirlerden çıkmayı tavsiye Çıkacak. ediyorsunuz. Çıkacak. Müritlere. Şimdi bunlar... Mürit olsun olmaz. olmasın. Olmaz. Bütün... Kırlar. Olsun da yani şimdi o değil mi? Elektrik zannı Tabii, elektrik zannı. Zaten başlayacak Allah korusun hemen e, veba hastalıkta, tifo gibi Ağabeyim şey hasta başlıyor. Çeşit türlü şey. Koleralar, moleralar. Onun için doktor, bu ifade <laughs> o başka mesele. Su en bilinçli şeydir. Onun için hücum edecek memleketten çıkmaya Yollar sokaklar almaz. Arafat'tan dönüşe benzemez. Arafat'a çıkışa benzemez. Efendim çift yollar, paralı yollar, parasız yollar, paralı yolları da o kulübeleri de yıkacaklar millet geçmek için. O demirleri kıracaklar, kulübeleri yıkacaklar ki Anadolu'ya yürüsün, su ne deyse. Ellerin etrafı milletle dolacak, su içmek için, kullanmak için. Bunlar varken bizim başımızdakiler Kur'an-ı Kerim'i oku okutma diyerekten uğraşıyor. Bunlar var. Önümüzde. Bir, Bir köyden gelen derhal köyüne kaçacak. Hı? E? Derhal köyüne gidecek. <laughs> Aşağıdan gelen kimse kalmaz <laughs> insan bunun içerisinde. Arınamaz çünkü. Gecek oldu meselesi kendi kendisine hallolur. Erci yaşa. Erci yaşlarının eteklerine neler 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 olacak. Ya Rabbi ya Allah. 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 Senin bir benim bir bir polis alo den yetişir. O zaman ne el telefonu ne ayak telefonu. Ne telsiz ne telgraf efendim <rooftop> ne radar ne madar herkes kendi Heh, şeyini muhafaza ediyor o zaman kontrolden çıkınca hepsi patlayacak onları bir ayet okumuşsunuz biz sabah namazı o şey diyor ya ki sabah bu ne yem şeruğun Mustafa'ya ya kah bu ne şerrin ve belanın ve azabın gökyüzünde uçacağı günden korkar onlar. Allah. Değerlikten e, işte ona delaleti gökyüzünden böyle hangi tarafa? Bu tarafa açılır. Atılan bu tarafa düşer. Bu tarafa atılan o tarafa düşer. Yani kontrol. Ali Bey profesör daha ziyade biliyor bizden. <laughs> e, o bir sütun bedel. Onu gizliyorlar. Kimin başına düşeceği belli değil. Denizin altında dolu. Evet. doldurmuşlar. Gökyüzünde asılı duranlar var. Çok o uygular uydulara bağlı olanlar var. Onlar da düşecek. Onun patlamasından onlara vereceği öğreneceği hararet. Hararet. Hararet vuracak o. Bir, soğuk. Soğuklu gelecek. Mevsimler değişecek. Kıtalar değişecek. Yeah. İklimler değişecek. Yeah. Aslında mecali sen kuvveti yetişmezse dünya yeah, tamam. biter. Yeah, tamam. Lakin kontrolden çıkınca kontrolü sahip alır. Amen. Kutbunu tasarruf aldı mı Amin Amen. Hani intikam alınacaklar tamamlandıktan sonra dokundu mu o hemen tamam biter. Yoksa bu teknolojinin kontrolünü geçmiştir. Amen. Manevi kontrol yapacak, Zatın elindedir o. Maneviyata inanan korkmasın. İnanmayanın başına düşsün. Amin. Yani yasaklayanların başına düşsün. Amin. Eti gelecek. Zedim Eti Aleyhisselam geldiğinde Cenab-ı Hakk'ın kudret kaynakları tek değil ki hesaba gelmez başkasını devreye sokacak. Başkası devreye girdiğinde kimse bu, bu tarafa bakacak hal kalmayacak. Kimse aramayacak bu teknolojiyi. Hiç. Hiç. Elimeyse hiç çekelim. Tedbirimiz olur ki şahat muhakkak bitecektir, duracaktır. İnanılır ki adın yerinde altını kullanacak bir zaman gelecek. Amanın sahibinin zaten Hicaz bölgesinde olduğunu hala orada. Hala orada var Onun için emir gelinceye kadar orada. O ilk tekbiri aldığında bütün bu atışlar, ateşli silahların patlamaları duracak. Ee, sahibi olan evliyalar o başlıkları hangisi patlar, patlamaz biliyor o. E, atom başlıkları var ya, belki o çip mi, çip mi, nedir? Çip, mikroçip. İşte bu şey, hangisi faaldir? Onu bunlar tayin edemez şimdi. Kontrolden çıkınca bilemez. Ama tutkunlu tasarruf olan zaten elindeki kimseler, hırdam, o, adam, o hangisi patlayacaksa bu oradan aldım o artık işe yaramaz. Ama alınmış topa benzer. Bir şey yaramaz. Bir Tek birden ateşli silaha durur bir şey kadar Bunun dayandığı, güvendiği ateşli silahların hepsi duracak. İptal olacak. Bir de o millere yüzünden muharip sınıfı vardır ümmetin. Muharip sınıfı olanların hepsine kılınç Yer Yeryüzünden değil, birer melaik, birer kılınç takdim edecek. Her yüzünde devam edecek olan küfrün bakayasını bitirmek için silah yalnız kılınçtır. Teknoloji değil oğlum. Vurmaya istiyorsa o, o tarafa Lezzetli üşendiği vakitte onun kafasını keser. Vücut ayıp olan sınıftaki müminlere. Ehremin evet. e, Allah'a tevfik yetişir. Tevfik yetişir.